Evet, şimdi geldik future tenses, yani gelecek zamanları göreceğiz. Bunda gelecek zamanları birkaç kategoriye ayırarak göreceğiz gençler. Lütfen eğer önemsiyorsanız defterinizi çıkarın, notlarınızı yazmaya başlayın. Çünkü burada be going to hangi durumlarda kullanılacak, will hangi durumlarda kullanılacak, future continuous tense var, nerede kullanılacak. Bunları hepsini madde madde göstereceğim sizlere. Umarım sizleri de sıkmadan bunu gösterebilirim. Şimdi gençler, öncelikle be going to'ya bakacağız. Be going to'yu hangi durumlarda kullanıyoruz? Tabi ecek acak anlamına geliyor bir de arkadaşlar ama biz genel olarak diyoruz ki gelecekle ilgili planlardan ve önceden tasarlanmış, yapılmasına karar verilmiş eylemlerden bahsederken kullanılır. En genel kullanım amacımız budur arkadaşlar. Daha önceden planlanmış, önceden tasarlanmış, yapılmasına karar verilmiş durumlarda biz be going to kullanıyoruz. Örneğin, I have booked a room for the weekend. Hafta sonu için bir oda rezervasyonu yaptım. I am going to take my wife to Bodrum for a holiday demiş. Eşimi tatil için Bodrum'a götüreceğim diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada I am going to kullanılmış, going to kalıbı kullanılmış. Neden kullanılmış? Bakın önceden bir plan yapılmış değil mi? Bunun da bir kanıtı var arkadaşlar. Nasıl bir kanıtı var? Bakın önceki cümlede diyor ki ben otel rezervasyonunu zaten yaptım diyor. Yani demek ki oraya gitme ihtimali çok yüksek. Yani plan da yapılmış öncesinden. O yüzden burada be going to'yu kullanmış. İkiye baktığımızda Tom and Daisy are going to get married in June. Tom ve Daisy Haziran'da evlenecekler diyor. Şimdi evlenmek öyle şak diye anında karar alınacak bir durum mu? Değil. Önceden planlanıyor değil mi? Bakın ayı da planlanmış. Daha önceden plan yapılmış. Yine burada da be going to kullanılmış. Be going to başka gelecekle ilgili hedeflerden bahsederken kullanılır demişiz arkadaşlar. Gelecekle ilgili hedeflerden. Yalnız şöyle bir durum var. Bu hedefimizi söylerken de net olmamız lazım. Yani direkt hedefimizi söylememiz lazım. Ders kitabınızın 10. sayfasında iki kişi konuşuyor hatta. Biri kız, biri erkek. Orada hedeflerini söylüyorlar. Oranın ilk cümlelerine bakın. Bakın birincisinde diyor ki, yanlış hatırlamıyorsam birincisinde I am going to be a biogenetic engineering öyle bir şey diyordu. İkincisinde de I guess I will study blah blah blah, yani bir şeyler okuyacağım diyordu. Birincisinde be going to kullanılmıştı. İkincisinde I guess I will study demişti. Will kullanılmıştı yani ikincisinde. Aslında ikisi de hedefini söylüyor. Ama biri direkt hedefini söylerken diğeri bakın başında I guess, sanırım diyor. Yani tahminde bulunuyor. Çok net bir hedef söylemiyor. O yüzden will kullanılıyor. Yani bizler hedeflerimizden kesin olarak bahsediyorsak be going to'yu kullanıyoruz. Sarah is very determined. Sarah çok kararlı. She is going to study hard and enter the university. Çok çalışacak ve üniversiteye girecek diyor arkadaşlar. Bakın çok kararlı, azimli olduğunu daha önceden söylüyor. O yüzden de hedefi net ve açık oluyor.
I am going to run my own business. Kendi işimi yürüteceğim. Yani kendi işimi yapacağım. I would like to open a graphic design studio. Bir grafik tasarım stüdyosu açmak istiyorum diyor. Bakın yine ne yapıyor? Hedefini net bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Sanırım, umarım gibi şeyler söylemiyorsa, direkt hedefini söylüyorsa yine burada biz be going to'yu kullanıyoruz. Başka nerede kullanıyoruz? Gelecekle ilgili bilgiye ya da kanıta dayalı tahminde bulunurken de kullanılır arkadaşlar. Şimdi genel tahminlerde will'i kullanıyoruz ama elimizde bir veri varsa, bir kanıt varsa, bir bilgi varsa arkadaşlar o zaman yine tahminde yürütürken, gelecekle ilgili tahmin yürütürken be going to kullanabiliriz. Örnekte diyor ki Jeff is playing so well, he is going to win the match. Maçı kazanacak diyor. Jeff çok iyi oynuyor, maçı kazanacak. Şimdi ben şu birinci cümle olmasaydı, ikinci cümleyi sadece kullansaydım burada will kullanmak zorundaydım. Çünkü he will win the match, yani ne yapıyorum? Tahminde bulunuyorum. Ama birinci cümlede bana bir kanıt var. Benim elimde bir veri var. Jeff çok iyi oynuyor. Yani kanıtım var ve ona göre bir tahminde bulunuyorum. O yüzden de gördüğünüz gibi ikinci cümlede be going to'yu kullanıyorum gençler. Hangi durumlarda be going to'yu kullandığımızı söyledik. Bunları bence not alın, faydası olacaktır size. Peki cümle içerisinde cümle yaparken kuralımız ne olacak? Çünkü bizler de cümle yapacağız. Hangi kurallara göre cümle yapacağız gençler? Şimdi pozitif cümlelerde cümlemiz şöyle. Bizler be going to diyoruz ama cümle içerisinde bu be'yi hiç görmüyoruz gençler. Bu be ne yapıyor? Çekimleniyor. Am, is, are oluyor. Eğer öznemiz I ise am oluyor. He, she, it ya da tekil ise yanına tekil de yazın bence. Çünkü sadece öznemiz hep he, she, it olarak çıkmayacak. Ahmet, Mehmet, Sercan diye özneler de olacak bunlar. O yüzden biz tekil dememizde daha çok fayda vardır. He, she, it ve tekillerde is artı going to'yu kullanacağız. We, you, they, bunun yanına da çoğul da yazın arkadaşlar. We, you, they ve çoğullarda da biz neyi kullanacağız? Are'ı kullanacağız. Daha sonra going to'yu, sonra da fiilin tabii ki birinci halini, yani fiili olduğu gibi yazıyoruz gençler. Kuralımız çok basit. Negatif yaparken de hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Sadece I'da I am not diyoruz. He, she, it ve tekillerde is, isn't oluyor arkadaşlar. We, you, they çoğullarda da are, aren't oluyor. Daha sonra yine going to ve fiilimizin birinci halini yazıyoruz. Soru yaparken de bakın bu sadece bu zaman için değil. Aslında bütün zamanlar için böyledir. Her zamanın kendine has yardımcı fiilleri vardır. Ve soru yaparken gençler biz bu yardımcı fiilleri öznenin en başına getiririz. Bu şekilde sorumuzu yaparız. Burada da bizim yardımcı fiil olarak kabul ettiğimiz am, is, are var. Be fiili yani. Bu am, is, are'ı cümlenin başına getiriyoruz. Sonra öznemizi yazıyoruz. Daha sonra going to artı fiilin birinci halini yazıyoruz. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Is she going to rent a car? O bir araba kiralayacak mı diye soruyor mesela. Burada cevap olarak da bu tarz sorulara, yani am, is, are baştaysa Cevap olarak da yes ya da no diye cevap verebiliriz. Hatta kısa bir şekilde işte bu soruya yes she is ya da no she isn't diye de cevap verebiliyoruz arkadaşlar. Cümle içerisinde kullanım şeklimizde be going to'nun tam olarak budur. Umarım buraya kadar bir sıkıntınız yoktur gençler. Tabii her zamanda olduğu gibi bu zamanda da time expressions, yani zaman ifadelerimiz de olacak gençler. Her zaman da vardır bu. Yani biz bu zaman ifadelerini gördüğümüzde o cümle hangi zaman ile kullanılmış bunu direkt anlayabiliyoruz. Bunlar nelerdir? Future tense için söylüyorum bunları. Tomorrow yarın demektir arkadaşlar. Yarın zaten gelecek demek, değil mi? Tomorrow morning, tomorrow afternoon, tomorrow evening, yani yarın sabah, yarın öğleden sonra, yarın akşam. Yine bunda nedir? Gelecek zamanda kullanıyoruz. In 10 days, in 2 days, in 5 days, in 6 months da diyebiliriz. Yani burada in 10 days 10 gün içinde demiş. 10 gün içinde ben şunu şunu yapacağım. 2 sene içinde şunu şunu yapacağım diye söyleyebiliyoruz. 2 sene içerisinde üniversiteye yerleşeceğim falan. Bu tarz cümleler kullanıyoruz. Bunu kullandığımızda da yani in blah blah days dediğimizde de yine future anlamı, gelecek zaman anlamı katar bize. Onun dışında 2 weeks later arkadaşlar. Şu later bizim için önemli. Sonra demektir. Bu kısım tabii ki değişebilir. 2 hafta sonra olur, 10 hafta sonra olur, 3 ay sonra olur. Ya 5 years later olur, 5 yıl sonra olur. Burası değişebilir ama later varsa bilin ki bize gelecek zaman anlamı katıyordur. Onun dışında bir de tonight var. Tonight bu gece demek arkadaşlar. Aynı günün öncesinden bahsediliyor bir plan. Ben bu gece bunu yapacağım, bu gece şunu yapacağım anlamında verir bize. O zaman da yine future tense'i kullanırız. Soon yakında demektir. Unutmayın, soon yakındadır. Zaten gelecek anlamı vardır. Ve next arkadaşlar. Next de yine gelecek, sonraki anlamı vardır. Next week gelecek hafta, next year gelecek yıl, next month gelecek ay diye söyleyebiliyoruz biz bunları. Next de yine bize gelecek zaman anlamını katıyor. Lütfen bunları da bence not alın. Be going to'nun bütün ayrıntılarına girdik. Hangi durumlarda kullanacağını söyledik. Şimdi geliyoruz arkadaşlar will. Şimdi ikisi de gelecek zaman. Tabii bunların kullanım alanları farklı. Be going to'yu anlattık. Şimdi will'i biz hangi durumlarda kullanıyoruz? En genel kullandığımız durumlardan birincisi arkadaşlar, konuşma anında verilen kararlar için kullanıyoruz. Konuşma anında geçiyorsa herhangi bir şey, konuşma anında ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsak biz burada ne yapıyoruz? Will'i kullanıyoruz. Bakın örnekte what would you like to have? Tea or coffee? Ne istersiniz? Çay mı kahve mi diye soruyor garson bana. Ben bunu 2 gün öncesinden düşünmüyorum, değil mi? O zaman o anda garson bana soruyor. Ben de o anda ondan bir şey istiyorum. I will have coffee please. Kahve istiyorum diyorum burada. Kahve içmeye o an karar veriyorum. Burada o yüzden de neyi kullanıyorum? Will'i kullanıyorum arkadaşlar. The doorbell is ringing. I will open it. Kapı zili çalıyor. Açacağım diyorum. Şimdi kapı zili çalacağı 2 saat önceden belli mi? Hayır. Mesela şu an kapı zili çalıyor. Ben de ne yapıyorum? Ha, tamam ben açacağım diyorum. O an karar veriyorum arkadaşlar. Yine burada da will'i kullanıyorum. Başka nerede kullanıyorum?
Kanıta ya da veriye dayanmadan gelecekle ilgili tahminlerde bulunurken kullanılır diyeyim. Be going to anlatırken ne demiştik? Elimizde bir bilgi varsa, bir veri varsa, bir kanıt varsa be going to kullanıyorduk. Tam tersi ise arkadaşlar. Yani elimizde herhangi bir kanıt, herhangi bir veri, herhangi bir delil yok. Direkt farazi olarak ne yapıyorum? Gelecekle alakalı tahminde bulunuyorum. O zaman ben neyi kullanacağım? Will'i kullanacağım. Örneğin, my favorite football team will win the match tonight. Bu akşam maçı favori futbol takımım kazanacak diyorum. Nereden biliyorum bunu? Elimde bir kanıt var mı? Hayır. Elimdeki tek kanıt, örneğin bu akşam maçı Fenerbahçe kazanacak diyorum. Elimdeki tek kanıt Fenerbahçeli olmam. <laughs> Onun dışında bir kanıtım var mı? Yok arkadaşlar. Yoksa ne? Will. Unutmayın. School will be very difficult for all students. Okul bütün öğrenciler için çok zor olacak. Nereden biliyorum ben bunu? Bir kanıtım var mı? Yok. Bütün öğrenciler için zor olmayacak belki. Öyle bir şey de yok. O yüzden yine bakın will kullanılıyor. Söz verirken ya da uyarıda bulunurken will'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın söz verirken birisine ya da birisine bir uyarıda bulunurken will'i kullanacağız. Don't worry John, I will help you with your homework. Endişelenme Can, ev ödevinde ben sana yardım edeceğim. Bakın ne yapıyorum Can'a? Bir söz veriyorum arkadaşlar. Söz verdiğim için burada will'i kullanıyorum. Take your umbrella with you. Otherwise you will be soaked. Şemsiyeni yanına al. Aksi halde sırılsıklam olacaksın diyorum. Bakın burada da ne yapıyorum? Diğer kişiye bir uyarıda bulunuyorum. Yine uyarıda da ne yapıyorum? Will'i kullanıyorum arkadaşlar. Öneri ve ricada bulunurken, önerilerde ve ricalarda da yine will'i kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten ricada bulunurken ne yaparız? Birisine soru ile ricada bulunuruz değil mi? Şunu yapabilir misin? Bunu yapar mısın anlamında. Burada da will'i kullanacağız. Will you please help me to find the address? Adresi bulmamda bana yardım eder misin? Bakın ricada bulunuyorum. O yüzden de will'i kullanıyorum. Tabi soru olduğu için de will'i başta kullanıyorum. Will you open the window please? It's very hot in here. Pencereyi açar mısın lütfen? Burası çok sıcak diyorum. Bakın yine bir rica var. O yüzden de will'i kullanıyorum. Ayrıca arkadaşlar ben şuraya bir yıldız koymak istiyorum. Şimdi burası önemli. Eğer biz cümleye sure ne demekti? Tabii ki. Think bence, hope umarım, believe inanıyorum, be afraid korkarım, expect bekliyorum, umuyorum, promise söz veriyorum, guess sanırım, maybe belki, perhaps belki. Bu ifadelerle ben cümleye başlıyorsam eğer arkadaşlar burada da yine will'i kullanacağım. Örneğin I hope I will come first in the race. Umarım yarışta birinci gelirim diyorum. Bakın ne var? I hope var. Umarım diyorum. Yani ne yapıyorum? Bu aslında kendi düşüncem, kendi fikirlerim, kendi tahminlerim olunca will'i kullanacağım. I am afraid he won't pay your money back. Korkarım o paranı ödemeyecek. Yine bu benim düşüncem. Korkarım diyorum bakın.
Bu ifade var. O yüzden de burada bakın will'in olumsuz hali won't kullanılmış gençler. Bu durumlarda biz will'i kullanıyoruz. Umarım notlarınızı almışsınızdır. En azından be going to ile will'in farkını bu şekilde çok net olarak ayırmış olduk. Peki will'i cümle içerisinde nasıl kullanıyoruz? Cümleyi will ile nasıl oluşturuyoruz arkadaşlar? Herhalde zamanlardan en kolay da budur bence. Çünkü diğerlerinde en azından çekimleniyor. İşte be fiili am is are oluyor vesaire. Ama will'de öyle bir şey yok arkadaşlar. Öznemiz ne olursa olsun. I, he, she, it, we, you, they, tekil, çoğul. Hepsinde biz will'i kullanacağız arkadaşlar. Pozitif cümlede sonra da fiilin zaten birinci halini kullanacağız. Olumsuz yaparken de arkadaşlar yine çok kolay. Öznemiz ne olursa olsun özneden sonra won't yapıyoruz. Yani will'in olumsuz hali. Yine daha sonra fiilin birinci halini yazıyoruz. Sonra nesnemizi ekliyoruz. Soru yaparken de biraz önce dediğim gibi hangi zaman olursa olsun yardımcı fiili başa alıyorduk. Burada da arkadaşlar bakın will'i başa alıyoruz. Daha sonra öznemizi, daha sonra da fiilimizin birinci halini yazarak soru cümlemizi yapıyoruz. Soru sorarken örneğin "Will you travel across the Europe?" diye sorduğumda buna "Yes, I will" ya da "No, I won't" diye soruya da cevap verebiliriz gençler. Geliyoruz başka bir future tense, gelecek zamanımız arkadaşlar. Bu da future continuous tense. Çok fazla kullanılmaz, çok yaygın kullanılmasa da yine bilmekte fayda vardır. Burada will be artı fiile ing takısı getirerek yapıyoruz bunu. Burada doing var arkadaşlar. Yalnız bunu lütfen genellemeyin. Yani her zaman will be doing kullanılmaz. Burada fiil do'dur, ing takısı gelir. Ama başka cümlede farklı bir fiil vardır. Yine o fiil ing takısı gelir. Yani doing, lütfen bunu genellemeyin. Ne zaman kullanıyoruz arkadaşlar? Gelecekte devam edecek bir eylemi ifade ederken kullanılır. Bakın gelecekte devam edecek. Yani bir eylem var, gelecekte başlayacak ve bir süre gelecekte devam edecek ise ben ne yapıyorum? Future continuous tense'i kullanıyorum. Türkçe'ye çevirirken de işte ben şu şu zamanda şunu yapıyor olacağım anlamı. Yapıyor olacağım, ediyor olacağım, geliyor olacağım, gidiyor olacağım anlamı verir bize arkadaşlar Türkçe'de. Bakın örneklerle daha iyi anlayacaksınız. I will be studying at a university next year diyor. Gelecek yıl üniversitede okuyor olacağım diyorsun. Üniversiteye başladın, anında bitirir misin? Hayır. 2 sene, 4 sene, 5 sene, 6 sene okursun değil mi? Yani gelecekte başlayacak bu olay ve belli bir süre devam edecek. Okuyor olacağım diyorsun o yüzden. Bakın burada da I will be, yani will be artı study fiilimiz var. Study fiiline ing takısı geliyor gençler. We will be having a picnic at this time tomorrow. Yarın bu zamanda piknik yapıyor olacağız diyor. Bakın piknik yapmak da yine başlarsın pikniğe, en azından 1-2 saat sürer değil mi? Belli bir süreç alıyor. O yüzden yine future tense kullanılıyor. Gördüğünüz gibi burada da will be artı have ing takısı almış arkadaşlar. They will be flying to Berlin at the weekend. Hafta sonu Berlin'e uçuyor olacaklar diyor burada da arkadaşlar. Yine future continuous tense kullanılıyor. Gelecekteki bir eylemin yarıda kesileceği durumlarda da kullanılır demiş arkadaşlar. Yani gelecekte bir eylem var, başlıyor ve bir süre devam ediyor, öyle değil mi?
Bu eylem yarıda kesilecekse, belli bir yerden sonra bitecekse biz yine burada da future tense'i kullanacağız. Bu eylemi yarıda kesen eylem genellikle simple present tense yani geniş zaman ile kullanılacak arkadaşlar. Örnekler üzerinden anlatalım, daha iyi olur. I will be waiting for you at the station when your train arrives demiş arkadaşlar. Bakın ikinci cümle gördüyseniz burada when'den sonra when your train arrives, simple present tense geniş zaman kullanılmış. Tren vardığında seni istasyonda bekliyor olacağım diyor. Yani tren oraya gelene kadar ben ne yapıyorum? Seni bekliyorum. Tren geldikten sonra benim artık bekleme olayım yarıda kesiliyor, bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana cümlemiz will be artı ing yani future continuous tense oluyor. İkinci cümle o olayı yarıda kesen cümle ise ne oluyor? Simple present tense yani geniş zaman oluyor. We will be having dinner when my father arrives. Babam geldiğinde akşam yemeği yiyor olacağız diyor. Burada da ne oluyor? Babasını bekliyor. O geldiğinde o olayı yapmış olacağız arkadaşlar. Yine birinci cümle, ana cümlemiz future continuous tense oluyor. İkinci cümlemiz, yan cümle de diyebiliriz biz buna. Yani yarıda kesen olay. Onu da simple present tense geniş zaman ile kullanıyoruz. Future continuous tense'i cümlede nasıl kullanıyoruz? Yine çok kolay arkadaşlar. Yani will ile çok küçük değişiklikler var. Burada yine öznemiz ne olursa olsun fark etmiyor. Tekil, çoğul hiç fark etmiyor. Will be hep kullanacağız. Daha sonra da fiilimize ing takısı getireceğiz arkadaşlar. Bakın burada normalde fiilimiz ne? Have fiili. Have fiili ne olmuş arkadaşlar? Burada ing takısı almış. Burada ing takısı alırken de belli başlı kurallar vardır. Şimdi çok detaylı onlara girmek istemiyorum sizlere. Sadece şunu hatırlatayım. Burada have fiil olduğu için söylüyorum. Normalde fiil eğer e harfiyle bitiyorsa ve ing takısı gelecekse e harfini biz düşürüyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki gibi ing takısı getiriyoruz. Have, having oluyor. Negatif yaparken de yine sadece will'i won't yapıyoruz. Diğer kurallarımız aynı şekilde geçerli. Yani pozitifte de negatifte de soru cümlesinde de biz şu will be artı ing takısını getireceğiz arkadaşlar. Negatifte won't be artı ing takısı olacak. Soru yaparken de sadece will'i başa getireceğiz. Be olduğu yerde kalacak. Sadece will başa gelecek. Will'i başa getiriyoruz. Daha sonra öznemizi yazıyoruz. Daha sonra be'yi, sonra da tabii ki fiil artı ing takısını getiriyoruz. Cümle içerisinde future tense'i de future continuous tense'i de bu şekilde kullanıyoruz gençler. Tony and I will be playing tennis at this time tomorrow. Yarın bu zamanlar Tony ile ben ne yapacağız? Tenis oynuyor olacağız diyor. Future continuous tense'i kullanırken de zaten hep bir böyle bir zaman verir devamında arkadaşlar. Şu zamanda şunu yapıyor olacağız, bu zamanda bunu yapıyor olacağız diye bir şey verir bize. We will be having dinner when my father arrives. Babam vardığında akşam yemeği yiyor olacağız demiş burada da. Bu şekilde örnekler kullanabilirsiniz sizler de.
Ve bir de present continuous tense, yani şimdiki zamana değineceğiz arkadaşlar. Şimdi siz diyorsunuz ki hocam biz future tense'leri işliyorduk. Gelecek zamanları işliyorduk. Şimdiki zaman ne alaka? Bunda haklı da olabilirsiniz. Yalnız gençler, bizler bir olayı, yani gelecek zamanda olacak bir olayı şimdiki zaman kurallarını kullanarak da verebiliyoruz. Bir nevi biraz kısaltma yapıyoruz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Yine bir plan veya amaçtan bahsederken bu zamanı kullanıyoruz. Yani be going to'yu kullanacağız aslında normalde. Onun yerine biz present continuous tense kullanıyoruz. Am is are artı fiil ing takısı getiriyoruz yani. Nasıl oluyor? My husband has an appointment for next Friday. Gelecek cuma eşimin bir randevusu var. He is seeing Dr. Walker. Dr. Walker'la görüşüyor diyor burada. Dr. Walker'la görüşecek anlam veriyor aslında. Şimdi bakın, bu birinci cümle olmazsa sadece ikinci cümle olsa he is seeing Dr. Walker. Dr. Walker'la görüşüyor olur. Burada ben ne anlarım? Bu şu anda olan bir olay anlarım. Ama bu olayın gelecekte olacağını belirten bir ifade olması lazım ben şimdiki zamanı kullanmam için. O da bakın birinci cümlede var. Gelecek cumartesi bir randevum var. Yani o zaman görüşeceğim anlamı kattığı için burada he is going to see yerine he is seeing Dr. Walker diye kısaltıyorum. We are going on a trip to discover the secret beauties of the country soon demiş arkadaşlar. Yakında ülkenin gizli güzelliklerini keşfetmek için bir yolculuğa çıkıyoruz diyor. Bu olay şimdi şuradaki soon olmasaydı ne olurdu arkadaşlar? Şimdiki zaman anlamı verirdi bize. Şu anda onu yapıyorlar diye anlardım. Ama yakında diye belirtmiş. Bakın future tense'in zaman ifadelerinden kullanmış. Ne yapıyorum? Ben buradan anlıyorum ki ha burada evet şimdiki zaman kullanılmış ama anlam gelecek zaman anlamı veriyor. O yüzden de normalde burada we are going to go on a trip demesi gerekirken onu kısaltıyor. Sadece we are going on a trip diyor arkadaşlar. Şimdiki zamanı gelecek zaman anlamıyla kullanırken gelecek zamana ait ifadeler kullanılır. Biraz önce zaten bunlardan bahsettim değil mi? Gelecek zaman ifadesi yoksa o olay şimdiki zamandadır. Ben şimdiki zamanı kullanıp gelecek zaman ifadesi vermek istiyorsam eğer burada gelecek zamanın zaman zarflarını kullanmak zorundayım. Yoksa hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. We are having a graduation party at Grand Cafe tomorrow. Yarın Grand Cafe'de bir mezuniyet partisi ya vereceğiz diyor burada. Veriyoruz diyor aslında ama vereceğiz anlamı katıyor bize. Neden? Çünkü burada tomorrow belirtilmiş arkadaşlar. Bakın burada next Saturday belirtilmiş. Yani bunlar olması lazım. Bir de genel olarak bu şimdiki zaman kullanılıp gelecek zaman anlamı veren bazı fiiller var arkadaşlar. Genelde de bunlar kullanılır. Bunlar go, come, see, meet, visit, have ya da live. Bu fiiller çok sık kullanılır. Bunlar şöyle not alabilirsiniz. Bu fiillerle İşte am, is, are artı bu fiillere ing takısı getirilerek şimdiki zaman kullanılır ama gelecek zaman anlamı verir bize. Umarım bu kısmı da anlamışsınız. Şimdi geldik en güzel kısma. O kadar anlattık. Be going to'yu şurada kullanacaksınız. Will'i burada kullanacaksınız diye. Burada da 6 tane güzel alıştırma var. Bunlarda hangisini will, hangisini be going to gelecek? Bunu yapacaksınız arkadaşlar. İsterseniz videoyu dondurup burada çözüp cevaplara da bakabilirsiniz ya da benimle beraber de çözebilirsiniz. Bakın birincisinde diyor ki My friend Jackie blah blah visit me tomorrow morning. Yarın sabah arkadaşım Jackie beni ziyaret edecek. So I cleaned the whole house in the afternoon. O yüzden de öğleden sonra bütün evi temizledim. Şimdi burada will mi be going to mu? Burada arkadaşlar be going to gelecek. Neden? Bakın bunu önceden planlamış ve bunu destekleyen bir kanıtımız var elimizde. O da nedir? Öğleden sonra bütün evi temizlemiş. Yani demek ki gelmesi neredeyse kesin ki temizliyor. Yoksa temizlemez. O yüzden birincisi Jackie is going to olur arkadaşlar. Burada Jackie tek bir fiil, tekil kişi olduğu için de is going to diyoruz. Çoğul olsaydı are going to olacaktı. İkiye bakıyoruz. Please don't worry. Lütfen endişelenme. I blah blah teach you how to solve that problem. Lütfen endişelenme. Ben bu problemi nasıl çözeceğini sana öğreteceğim diyor. Bakın biz ne demiştik will'i kullanacağımız zaman söz verirken will'i kullanırdık. Burada da bir söz var arkadaşlar. Lütfen endişelenme, ben bunu yapacağım diyor. Söz verdiği için I will diyoruz. 3'e baktığımda I have planned everything. Her şeyi planladım. First, önce we blah blah visit the museum together. Önce birlikte müzeyi ziyaret edeceğiz. And then have lunch at 2 p.m. tomorrow. Yarın saat 2'de de ne yapacağız? Öğle yemeğini yiyeceğiz diyor. Bakın her şeyi planladığını zaten önceden söylüyor değil mi? Üstelik daha sonra detay da veriyor. Hani ne zaman ne yapacaklarını da söylüyor. Plan olduğu için neyi kullanıyorum? Be going to'yu kullanıyorum. We are going to visit diyorum arkadaşlar. 4. My father has found a great job in another city. So we blah blah move there next month. Babam başka bir şehirde harika bir iş buldu. Bu yüzden ne yapacağımız diyor. Oraya taşınacağız diyor. Şimdi burada ne kullanacak? Bakın burada yine be going to kullanacak arkadaşlar. We are going to kullanacak. Neden? Çünkü birinci cümlede beni destekleyen bir şey var. Bir kanıtım var. Nedir o? Babası hali hazırda zaten o işi bulmuş. Bulduğu için demek ki ben ne yapacağım oraya? Gideceğim. O yüzden be going to kullanıyorum. 5'e bakıyorum. I believe scientists blah blah find a cure to cancer soon. Bilim adamlarının yakında kansere tedavi bulacaklarına inanıyorum diyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Neyi kullanacağız? Tabii ki will'i kullanacağız. Neden hocam will'i kullanacağız? Ne demiştik? I believe, I hope, I expect.
I promise gibi ifadeler kullanıyorsak burada will'i kullanacağız. Çünkü bunlar genelde ya bizim tahminlerimizi ya kendi şahsi görüşlerimizi söylüyordur. Bir kesinlik yoktur. O yüzden will kullanılır arkadaşlar. Yani bilim adamlarının kanseri yakında çözüm bulacağı belli mi? Belli değil. Bu benim kendi düşüncem. O yüzden will'i kullanıyorum. Altıncı ve son sorumuza bakalım. You see, my wife is pregnant. Görüyorsun diyor. Eşim hamile. We blah blah have a baby 2 months later diyor. 2 ay sonra neyimiz olacak? Bebeğimiz olacak diyor. Şimdi burada ne olacak? Will mi gelecek? Be going to mu arkadaşlar? Burada tabii ki be going to gelecek. Neden? Çünkü bakın birinci cümle beni destekliyor. Bir kanıtım, bir delilim, bir verim var. Nedir o verim? Eşim hamile. Onu biliyorum. 2 ay sonra da doğum olacak. Onu da biliyorum. Yani elimde bir veri var. Veri olduğu için de ne yapabiliyorum ben? Be going to'yu rahatlıkla kullanabiliyorum. We are going to have a baby 2 months later diyorum arkadaşlar. Evet gençler, konu anlatımımızı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım buraya kadar izleyip notlarınızı almışsınızdır. Buraya kadar izleyip bunları yaptıysanız gerçekten bu ünite sizler için bitmiştir artık arkadaşlar. Şimdi sırada sadece kendiniz için gelecekte ne olmak istiyorsunuz? Neden o mesleğe sahip olmak istiyorsunuz? Böyle kısa kısa cümlelerle onları da yazabildiniz mi? Tamamdır. Videonun en başında zaten bunlara örnek vermiştim. O örneklerden çıkarım yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir isteğiniz varsa lütfen yorumlara gelin. Yorumlarda sorun, isteyin. Ben de anında elimden geliyorsa yapayım sizler için arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Like atarsanız bana iyi bir şekilde destek olmuş olursunuz. Çünkü like'larınız videoyu daha üst sıralara çıkarıyor. Para vermiyor, <laughs> merak etmeyin. Sadece üst sıralara çıkmasını sağlıyor algoritmada. Onun dışında henüz kanala abone değilseniz bu sene konu anlatımlarının yanında biliyorsunuz ki geçen senelerden belki bilenler vardır. Yeni olanlar da artık bileceklerdir. Yazılı videolarda yine yayınlayacağım arkadaşlar ki çok faydasını göreceksiniz yazılı videoların. O yüzden henüz abone değilseniz bence şu anda tam zamanı. Lütfen kanala abone olun. Bu seneki hedefim en az 50.000 abone. Sizlerle beraber bu hedefime ulaşmak istiyorum. Umarım öyle de olur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.